Selamun Aleyküm Formen Motors'un kıymetli değerli aboneleri. Her zaman araçların önünden sizlere çekim yapıyoruz. Şu anda aracın iç tarafından çekim yapıyoruz. Çok önemli bir araç. Araç şu anda 2012 veya 2013 model 1.6 dizel Volkswagen Golf. Şimdi şu aracın kilometresini bir paylaşalım. Bakın. Yok artık diyeceğiniz bir araba arkadaşlar. 350 bin kilometrede. Yanlış hatırlamıyorsam 30 bin mi 40 binde bu araç sahibi bu aracı almış ve araçta hiç kavrama değişmemiş. Şu an araçta bir arıza mevcut. Bakın. Dördüncü vites ayarlanamıyor. Bu arıza ile ilgili bir çalışma yapacağız. Ama aracın durumu iyi değil. Yani şöyle aracı kaldıracağız. Kaldırdığımız zaman sizlere paylaşacağım. Araba bildiğiniz feleğin çemberinden geçmiş. Yani öyle bir yağ kaçırıyor ki. Onu da geçtim. Bir muhafaza var bu araçta. Alt tarafta belki 20 tane cıvata var arkadaşlar. Şimdi şu aracın bir brandasını serelim. Muhammed Ustacığım. Aracın brandasını serelim. Her zamanki manzara. Evet, hop geliyoruz. Paslı bir motor suyu. Heh, onu eldivenlerini giymeden kullanıyorsun. Evet, bildiğiniz çeşme suyu, kireçli su artık ne sayarsanız. Gram antifriz yok bu araçta, gram. Şimdi devam edelim. Alt tarafı paylaşacağım. EFB. Alt taraf yağ gölü. Şimdi bu arıza kodunu sizlere paylaşmak istedim. Kilometreyi paylaşmak istedim. Cihazımızı çıkartıyoruz. Çıkış yapıyoruz. Ve işleme koyuluyoruz. Hadi bakalım bu aracımızda ne var ne yok sizlere paylaşalım. Bismillah başlıyoruz. Aracımızı kaldırdık arkadaşlar. Ve aracımızın mekatroniğini birazdan sökeceğiz. Şu kısımlar tortuyla dolmuş. Bu araca 1-2 hafta kadar önce bizler güçlendirilmiş tüp uygulamasını gerçekleştirdik. Bunları müşterilerimize paylaşıyoruz. Her 150 bin kilometre üstü mekatroniklerde tamir takım değişimi yapılması gerekiyor. Araçta mekatronikle ilgili işlem hiç yoksa kartın da kontrolü yapılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi basınç tüpüyle tüm arızanın önüne geçilmiyor maalesef. Bu mekatroniği, bu basınç tüpünü taktık ve müşterimize de paylaştık. Birinci kural bu ama bu işlemlerin de yapılması gerekiyor diye kendisine belirttik. Şimdi aracın alt tarafını paylaşacağım. Buraları sildik. Yağlar kafamıza damlıyor. Uzun zamandır bu şekilde yağ kaçırmış bu aracımız. Buradaki pompanın şeyi yağdan dolayı kauçuğu kopmuş. Şanzımanla ilgili yukarıda motor kulak cıvatalarında iz göremedim. Bizi de yanıltıyor olabilir. Buralarda sanki izler var gibi. Yani bu şanzıman kavraması söküldü mü sökülmedi mi gerçekten beni de düşündürüyor. Şanzıman alt kulağı da komple kopuk. Aracın mekatronikle şanzıman yağını tekrardan bir kaba aldık. Bakın yağ kaçakları nerelere kadar gelmiş. Yoğun bir şekilde Yağ kaçırıyor. Bu araç bizlere ikinci defa geliyor. Sadece şanzımanla ilgili işleme geldi. Detaylı bakımlarını başka bir servis yapıyormuş. Böyle bir bakım oluyor mu? Bu da bir enteresan tabii ki. Şimdi mekatroniğin şu kavramanın çatalına basan bölüm resmen dop dolu. Bir mekatroniği indireceğiz şimdi. Bakalım durum nasıl? Sizlere de paylaşalım arkadaşlar. Yoğun bir çapak eğer varsa ki zaten her 60 bin kilometre 4 yılda bir şanzıman ve mekatronik yağ değişilmesi gerektiğini paylaşıyoruz. Bunda böyle bir işlem yoksa büyük ihtimal okuyucular çapakla dolmuş olabilir. Mekatroniği bir sökelim, sizlere de paylaşalım. Mekatroniğimizi söktük arkadaşlar. Volkswagen logosunu görebiliyoruz. Orijinal mekatronik kartı Continental. Şimdi üst tarafı paylaşacağım. Şöyle geçelim. Gölgede yapacak ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şu kısma dikkat edelim bakın. Çatal bilyasının içi dağılmış. Buradaki okuyucu okumuyor. Okumadığı için de bu araç arıza veriyor. Dördüncü vites ayarlanamıyor diye. Ve çapak da var. Çapaklar da burada gözüküyor zaten. Şanzıman yağı değişmezse bu şekilde çapak yapıyor. Göründüğü gibi içerisi ne hale gelmiş. Bu şanzıman maalesef sökülmesi gerekiyor. Sökülüp dağıtılacak. Kavrama da bakılacak arkadaşlar. Hala orijinali varsa ki zaten orijinal kavrama değişmesi gerekiyor. Ayrıyetten şu kısmı paylaşmam gerekiyor. Bakın buradaki plastikler hemen düştü artık, laçka olmuş şu kısım. Bu mekatroniğin sökülüp A'dan Z'ye tamir takım onikleri değişmesi lazım. Bu bir. İkincisi aracın geri vites çatal bilyaları değişecek. Şanzıman içi güzelce temizlenecek. Ayrıyetten kavrama aynı şekilde sökülüp yenisi takılması lazım. Ömürlük bir şanzımana bu şekilde bu araç kavuşur. Şimdi müşterimizle zaten görüşeceğim bu durumu. Şu kısım olmaması gerekiyor. Yani orada bakın mıknatısı mıdır, demiri midir dağılmış bilyanın içerisinde ve bu da maalesef bu arızaya sebep. Şimdi şöyle bir seyyara tutar mısın? Şöyle bakalım bakın arkadaşlar. Şöyle bakın bu boşta dağılmış. Normalde şöyle oynaması lazım. Bakın şık şık. Burası gidik. Evet maalesef. DSG pişmanlıktır diyenler bu videoyu hep beraber izleyelim. Normal şartlarda mekatronikte olması gereken mekatronik yağı ve mekatronikten çıkan sözde mekatronik yağı. Araç Volkswagen Passat mekatronik revizyonu yapıldı. 54 adet tamir takım contası değişti ve güçlendirilmiş tüp uygulaması da bu mekatroniğe yapıldı.
Araç Golf 7 mekatronik revizyonu yapılmış. Plate neredeyse kesilmiş, biçilmiş, bir mühendislik yapılmış. Fakat araç arızalı geldi bizlere. Mekatronik plate'inde olması gereken Volkswagen logosu diğer bir mekatronik plate'inde maalesef yok. Araç Seat Toledo 1.6 dizel. Daha önce mekatronik işlemi yapılmış ve sıvı contayla karter toparlanmış. Basınç tüpünün o-ringi değişmiş. Basınç tüpü maalesef işlevini görmüyor. Ayrıyetten plate yan sanayi olduğu için güçlendirilmiş tüp uygulamasını bu plate'e yapamıyoruz ve mekatroniği komple sökmek zorunda kaldık. 150 bin kilometre üstü mekatroniklerde A'dan Z'ye tüm tamir takım conta, o-ringler değişilmesi gerekiyor. Her o-ringin, her parçanın bir ömrü var. Formen Motors olarak güçlendirilmiş tüp uygulaması yapılırken kilometresi yüksek mekatroniklerde tamir takım o-ringleri komple A'dan Z'ye değişiyor. Şanzımanı komple söktük arkadaşlar. Aracın arka krank keçesi göründüğü itibariyle burada yağ kaçağı dahil yok. Üst tarafta bir yağ kaçağımız var. Enjektörlerle alakalı. Muhtemelen bu araç uzun yolda kullanılmış. Hemen aracın volantını kontrol edelim sizlerle beraber. Sonrasında şanzımana bakalım. O volantı getir Umut'um.
Allah çarpsın ameliyathane doktoru.
Volkswagen AG. Orijinal numarayı görebiliyoruz. Volant ve kavramayı sizlere paylaşıyorum. Burada volantımız arkadaşlar. Bunda da numarayı paylaşacağım. Tut bakayım şu seyri.
Önde abi.
Orijinal logo bunda da var mı arkadaşlar? Ona bakmamız lazım. Veya da bu volantımız işlem görmüş mü? Look yazıyor. Evet, bir bilgi kirliliği olabilir. 2018 diyor arkadaşlar. Aracın daha önce volantı ile ilgili işlem büyük ihtimal olmuş. 2018. Arabamız 2012 veya 2013 demiştik. Burada bir farklılık var. Kavrama ile ilgili belki işlem olmamıştır. Fakat volantta logoyu göremedim. Volkswagen AG yok arkadaşlar. 4509 6. ayın 28'i 2018. 2019'da takılsa Evet, şanzımanımızın dağıtma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Aracımız Volkswagen Golf 7. Şanzıman dağılmak üzere bizlere geldi. Araçta 4. viteste sıkışma arızası var ve aracın şanzımanını dağıttık. Çatal bilyası komple dağılmış. Bakın, iki parçamız şanzıman içerisindeki mıknatısta takılı kalmış. Çapakları tutan mıknatısımız burada iki parçayı tutmuş. Şimdi sizlerle beraber parçaları bir inceleyelim. Şanzıman ile beraber mekatroniğin de komple A'dan Z'ye tamir takım contalarını, körüklerini, keçelerini, sac contalarını ve güçlendirilmiş basınç tüp uygulamasını gerçekleştireceğiz. Bakın plate ne hale gelmiş. Bu şekilde işlem yapılmış. Bakın şanzıman yağları değişmeye değişmeye içerisi nasıl olmuş. Her bilyanın, her parçanın bir ömrü var fakat bizler düzenli olarak sıvı değişimi yapılmazsa araçlarımızın arızaları daha erken kilometreye maalesef ulaşacak. Bilyamız, dağılan bilyamız daha doğrusu normalde şu şekilde olması lazım. Buradan kırılmış ve buradaki çatı hareket etmiyor ve araç arızaya geçiyor. Şanzıman kovanı, daha önce bu şanzıman hiç sökülmemiş. Bunun da bilgisini verelim. Güzel bir şekilde bu aracın onarımını gerçekleştireceğiz. Sizlere de kısa olarak paylaşmak istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere. A'dan Z'ye 7 ileri dsg mekatronik ve şanzıman revizyonu. Şanzımanın komple iç kısmı temizlendi A'dan Z'ye. Pırıl pırıl. Şanzıman içerisindeki komple tüm dişlilerimizin temizliği, çatallarımızın temizliği yapıldı. Solenoid valfleri ve süzgeçleri detaylı olarak temizlendi ve kurutuldu. Bu mekatroniğimizde daha önce işlem yapılmış. Oniklerin olduğu kısma bakın teflon uygulaması yapılmış. Solenoid valfleri ve süzgeçleri detaylı olarak temizlendi. Tabi her zamanki gibi mekatronik içerisindeki plate'imizde de işlem mevcut. Plate değiştirmeden güçlendirilmiş tüp uygulamasıyla mekatronik içerisinde revizyon işlemi yapılabilir. Sadece 150.000 km üstü parantez içinde tamir takım o-ring filtre A'dan Z'ye değişmesi gerekiyor. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Kıymetli Formen Motors'un değerli izleyicileri, şanzımanın temizliği A'dan Z'ye yapıldı. Dişlilerimiz pırıl pırıl. Sezgin Başkan bunları halletti çok şükür. Şimdi bunu toparlayacağız. Güzel bir şekilde montajını yapacağız. Sekromeşlerimiz, bilyalarımız hepsi yağlandı, temizlendi. Şanzımanın iç kısmı maşallah fıstık gibi arkadaşlar. Herhangi bir problemimiz yok. Direkt kapatacağız. Geri vites çatal bilyaları komple değişti arkadaşlar. Sizlere de kısa olarak paylaşmak istedim. Sıkıntılı olan bilye çatallarımız burada. Bunları sıfır olarak değiştirdik. Ve güzel bir şekilde montajını gerçekleştireceğiz. Son kontrolleri yapıyoruz. Gözden kaçan bir şeyler var mı yok mu? Herhangi problem. Bunları yaptıktan sonra sırada kavramamız var. Kavrama, volant montajı aracı yapılacak. Motor yağ kaçağı ciddi oranda var. Onu da aynı şekilde düzelteceğiz. Motor yağ kaçağının önüne geçeceğiz. Yıllardır bakıma giren bir araç ama motor yağı ile ilgili müşteriye hiçbir şekilde bilgi paylaşılmamış. Arabanın altı göl gibi. Şanzıman üst tarafını kovanımızı koyuyoruz. Sonrasında sıvı contamızı çekip aracımızı inşallah bugün şanzıman olarak ağır işlemleri bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar kavrama montajımız tamam. Eski pulları kesin ve kesin kavramanın kullanmıyoruz. Çatallarımızla beraber komple sıfır setimizi kutudan ne çıkıyorsa onu kullanıyoruz. Şimdi birkaç hususa değineceğim, çok önemli. Şimdi burada priz direğin keçesi var arkadaşlar. Şu eski şeyi verir misin bana kutuyu yavrum? Bakın arkadaşlar şurada göründüğü itibariyle burayı en son kurutacağız. Burada priz direk keçesi var. Bu priz direk keçesi değişmesi gerekiyor. Arabanın kilometresi biliyorsunuz 300'ün üstünde. 300 binin. Dolayısıyla yok, onlar değil. Şuradaki tavayı vereceksin. Ve buradan herhangi bir şanzıman yağı kaçağı olursa bu kavrama yanar. Bu kavrama direkt yanacağı için Allah korusun. Ondan sonra sıyırır içeride balatalarımız. Sonrasında kavramayı tekrar sökmek zorunda kalırız. Ayrıca bunun alt tarafta priz direğin bir de büyük keçesi var arkadaşlar. Bu da çok önemli. Şimdi priz direk keçesi küçük olan şu parçamız. Diğerleri mekatroniğe ait. Şu bir saniye. Evet, bahsettiğimiz keçe bu alt tarafta. Ayrıyetten aks keçeleri var. Bir tanesini söktük. Bir tanesi var. Bakın sıfırını taktık burada orijinal. Bir tanesi de bu kısmın altında. Yani şurada kalıyor. Bu da önemli. Şanzımanımız şu anda hemen hemen kavramadan sonra hazır kıvama geliyor. Onu bırak yerine, onu devam et.
Şimdi buradaki dişlimizi takacağız. Sekmanı takacağız. Buradaki iki keçemizden bahsettik ve aracın üstünden çıkan eski kavramayla ilgili hiçbir pulu, civatayı kullanmıyoruz. Burada zaten eski parçalar mevcut. Üstünden çıkan pullar vesaire. Bakın burada eski pullar var üstünden çıkan. Bunları kullanmıyoruz. Yarın bir gün bununla ilgili bir problem olduğu zaman üretici sen eski pul kullandın, o yüzden bunu garanti altına almıyorum diyor. Dolayısıyla doğru olan neyse onu yapacağız. Çatala kadar Volkswagen logosu var zaten. Müşteri hiç değişmemiş demişti ama bilemiyorum. Şimdi bir tane daha hususa değineceğiz. Burada bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, sizlere paylaşmam gereken şurada olması lazım. Bakın burada priz direğin bilyası var. Volantın içine geliyor. Bunu değiştirmiyorlar. Bu çok önemli. Bu bilyamız şu kısımda çalışıyor ve aracın üstündeki bilya zamanla dağılıyor ve burada priz direk sıkışma yapıyor. Dolayısıyla ne olacak? Bu priz direği yediği için bu şanzımanımız problem yaşatacak ve tekrardan sökmek zorunda kalacak. Bu da aynı şekilde setin içinden çıkıyor. Yani üretici Look arkadaşlar. Look'un içinden ne parça çıkıyorsa civatasına kadar takmanız gerekiyor. A'dan Z'ye. Bu bir önemli bir kilit nokta. Buna dikkat etmezsek yine üzülen biz oluruz. Birazdan burayı toparlayacağız. Sonrasında mekatronik toparlama işlemlerine geçeceğiz. Mekatronik solenoidlerin contaları vesaire hepsi değişecek. Teflonla toplanmış daha önce. Bunu bilmiyorum paylaştık mı paylaşmadık mı. Şu yatakların üstündeki oniklerin üstüne teflon çekilmiş arkadaşlar. Buraları da toparlıyoruz, üstüne takacağız. Şanzımanımız hazır. Kavramamızın montajı tamam. Üstteki kapağımızı sıfır taktık. Kitin içinden çıkıyor. Buradaki keçemiz zaten paylaşılmıştı. Değiştirdik. Sırada buradaki keçemiz var. Bakın söktük, birazdan takacağız. Şimdi aşama aşama devam edelim. Mekatroniğimizin montajı tamam. Ayarlarını yaptık. Mekatronik yağ dolum işlemi tamamlandı. Şanzıman yağını en son koyuyoruz. Şimdi şu kısmı paylaşacağım. Eski çıkarttığımız bilyayı verir misin Umut'um? Şu orta bilyayı çıkarttık aparatıyla beraber. Arkadaşlar sizlere paylaşmıştım. Paylaştığımız bilye bu. Şu içerideki priz direk bilyası. Bunu değiştirmeden kesin ve kesin kavrama volant değişimi yapmıyoruz. Şimdi bizler şunu paylaşalım bir dakika. Evet. Şu parça bakın böyle bir aparatla çıkartıyoruz. Şimdi bizler şuranın bir temizliğini yapacağız. Sonrasında volantımızın montajını gerçekleştireceğiz. Volantı paylaşmadan önce şu kısmı paylaşmak istedim. Birazdan volantımızı takacağız. Sonrasında şanzımanı yerine atıyoruz. Araçta daha birçok işlem var. Motor yağ kaçakları var, onu paylaşacağım. Yukarısı göl gibi olmuş. Ayrıca motor yedek su bidonu pas içinde. Hepsini aşama aşama paylaşacağız. Biliyorsunuz buralar komple yağ. Yağ kaçağının da sebebini paylaşacağım. Bu kadar yağ neyden geliyor, nereden geliyor? Aracın motor muhafazasını inanın bir poşet neredeyse çamur pislik temizledik. O derece dolmuş.
Sizlere yine paylaşımı yapacağız. İlk olarak bir temizlik sonrasında volant montajını yapıyoruz. Sonra devam edeceğiz. Golf aracımızda çok şükür sona geldik arkadaşlar. Şu anda temel işlemimiz var. Şimdi araçta süreç nasıl ilerleyecek onu paylaşacağım. Şanzıman montajımız tamamdır. Araçta birçok arızanın onarımını gidereceğiz. Onarımını yapacağız daha doğrusu. Şimdi ilk olarak şu kısmı paylaşalım. İlk geldiğinde de paylaşmıştım. Bakın bu araçta uzun zamandır antifriz kullanılmamış. Bu aracın motoru bloğu vesaire büyük sıkıntı da. İçerisi resmen pas deryası. Bu bir. Müşterimize de zaten paylaştım. Alt tarafı daha da kötü. Şu an araçta mekatronik temel ayar işlemi yapılacak. Basınç tüpü zaten yeni takıldı. Kavrama volant değişimi yapıldıktan sonra aracı çalıştırmadan önce ilk etapta temel ayar yapılması gerekiyor. Temel ayar yapılmazsa aracı çalıştırırsanız maalesef kavrama kendi kendine ayar tutacağı için problem olabilir. Şurayı bir kapatalım Sezgin'im.
Tamam alayım ben.
Şimdi bakın. Biraz zor zaten.
Hatta sökelim. Direkt sessiz komple sıkalım abi.
Bir dakika, bir saniye. Zaten bunun güncellemesini yapacağız. Şimdi arkadaşlar bunları sizlere paylaşamayacağım. Çünkü bu araç bugün günlerden Cuma. Yarın bu aracın diğer işlemlerine başlayacağız ama bu hafta içini bulacak. Fakat ben bu videoyu sizlere hafta sonu paylaşacağım. Çünkü aracın süreci uzun. Araçtaki detaylı olarak motor yıkanması yapılacak. İlk önce yağ kaçağını keseceğiz. Bakın şuralar göl içinde. Şöyle alalım. Çıkartalım.
Çekelim abi.
Bakın arkadaşlar. Buralar komple göl. Uzun zamandır burada motor yağ kaçağı bu şekilde kalmış ve onunla da kalmıyor. Bakın bu kısımlardan külbütör kapağının alt tarafından aşağı doğru süzülüyor. Burada turbomuz var, partikül var. Büyük sıkıntı. Buradaki yağlanma buraya ulaşır ve yazın sıcağında vesaire Allah korusun motorla ilgili problem olabilir. Dolayısıyla bizler ne yapacağız? Bu araca hafta içi bu külbütör kapağını değiştireceğiz. Kilometre yüksek olduğu için içeride siklonumuz vesaire var arkadaşlar. Normalde bu araçlarda direkt enjektör keçe değişimini yapıyoruz ama bazı araçlarda, bazı motorlarda randıman alınmıyor. Enjektör keçe istediğiniz kadar takın. Maalesef bu şekilde yağ kaçırıyor. Bizler 3-4 tane yaptık 2022'de. Fakat hiçbir geri dönüş almadık çok şükür. Bu aracın kilometresi yüksek olduğu için aracın komple külbütör kapağını değiştirmekte fayda var. Havalandırma sistemi de var burada biliyorsunuz. Kartel havalandırma. Dolayısıyla bunu komple değiştireceğiz. Altında contası ve enjektör keçeleri üstünde geliyor set halinde. Direkt kapağı koyuyoruz. İşin içinden çıkıyoruz. Burası ve burası hafta içi detaylı olarak toparlanacak. Bunu dediğim gibi sizlere paylaşamayacağım. Ama Instagram kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bu pasla alakalı bizi takip edenler biliyor. Müşterilerin ne gibi sıkıntılar yaşadığını az çok kestirebiliyorsunuz. Şimdi aracın içeriye doğru, aracın iç kısmına doğru ilerleyelim. Takviyeyi neden bağladık? Araç uzun zamandır yatıyor. Şanzımanla ilgili işlemler yapıldığı için. Dolayısıyla voltaj önemli. DSG temel ayarında, işte atıyorum diagnosta bunlar önemli arkadaşlar.
Bunları dikkate almazsak başımız ağrır. Araçta şu anda temel ayar işlemi yapacağız. Temel ayardan geçtiği vakit marşa basıp bir test sürüşü yapacağız. Test sürüşünü zaten sizlere paylaşacağım. Şöyle bir saniye. Şuradan tüm sistemi bir resetleyeceğiz arkadaşlar. Aracı şanzımanı söktüğümüz zaman liften çıkartıyoruz. Kapının önüne alıyoruz. Dolayısıyla her ışığımız vesaire aktif bir şekilde yanıyor. Hiç marşa basmadık. Şu anda daha aracı toparladık. Marş işlemine geçmedik. Tamam, o sayıları verelim. Muhammed şarja koysun Sezgin'im. Şu an arızaları sildik. Hata belleğinde bakalım arızamız var mı? Fren hidroliği elektroniğin de var. Bu da lastik basıncı ile alakalı. Onları resetleyeceğiz zaten. Şimdi burada frene basmamız gerekiyor. Aracın park konumunda olması lazım. El freni çekik olması gerekiyor. Talimatlara uyacağız. Şu anda işleme başlıyoruz. Temel ayarı yapmıyor. Şimdi bir deneme yapacağız. Mecbur marşa bastık. Normalde basmamamız gerekiyor ama bazen temel ayarı hemen yapmıyor. Yola çıkmamız gerekebiliyor arkadaşlar. Kavramayı taktığımız zaman da sıkı olabiliyor kavrama ilk etapta. Bakın şu an başladı. Sesler geliyor.
Şu an marşa basacağız. Çat çut sesler geliyor. Şu anda kavrama temel ayarı yapılıyor arkadaşlar. Normalde <clears throat> bu ayarı bir daha yapacağız. Aracı güzel bir ısıtacağız otobanda. Yaklaşık yarım saat 45 dakika sürüş yapacağız. Tekrardan yapacağız. Şu anda temel ayarı soğuk bir şekilde yapıyoruz. Vuruntu vesaire olmasın diye liften çıkarken. Evet. Temel ayarımız birazdan bitecek. Sonrasında test sürüşünde görüşürüz. Yol testinden yağmurlu bir akşamdan herkese merhabalar arkadaşlar. Araçta şu anda otobandayız. İyi bir şekilde gazlıyoruz. Yağmurlu, dikkatli olmamız lazım. Ayrıca aracın bilyalarının bir tanesinde problem var. Bilgisayarımızı da yanımıza aldık. Böyle güzel bir şekilde testimizi gerçekleştirip sağ salim inşallah evimize döneceğiz. Araçta yoğun bir şekilde yağ kaçağı var. Olduğu yere hemen damlatıyor. Araç sahibi bu şekilde biniyor bu araca maalesef. Ya da tam bilgisi yok, kendisine paylaştım. Ama sonuçta bakım yapılan bir araçtan bahsediyoruz. Söylenmiyor mu? Farklı bir şey mi var? Yani garip insanlar nasıl iş yapıyor? Biz korkarız arkadaşlar. Gördüğümüzü paylaşmazsak korkarız yani. Ne olur ne olmamak var yani. Adam sonuçta arabayı getirmiş. Lastik için gelen bir aracın bile yağ kaçağını gördüğün zaman paylaşman gerekiyor. Bu bir net. Ben bunun tarafındayım. Sport modda aracı şu anda zımba gibi kullanıyoruz. Çok şükür. Vites geçişlerimiz gayet stabil, güzel. Herhangi bir problem yok. Ve dönüşte güzel bir temel ayarı yapacağız. Dediğim gibi bunun yağ kaçağını acil yapmamız lazım. Alttan üstten motoru pırıl pırıl bir şekilde yıkanacak mis gibi. Kaçağını da yaptıktan sonra güzel yağ bakımı ve tabii ki soğutma sistem temizliği çok önemli. Bunları da yaptıktan sonra bu aracı inşallah müşterimize alnımızın akıyla teslim edeceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri seviyoruz. Yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Instagram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Orada günde 2-3 video aktif bir şekilde paylaşılıyor. Formen Motors'tan herkese saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar.